Merhaba değerli mükelleflerimiz. Bugün e-arşiv portal üzerinden e-arşiv fatura nasıl keseriz onun hakkında bilgi vereceğim. İlk öncelikle Google ekranını açtım. Daha sonrasında arama çubuğuna e-arşiv portal olarak yazıyorum. Çıkan ekranda e-arşiv portalı giriş ekranı zaten çıkıyor. Buradan kullanıcı kodunuzu, şifrenizi yazıyorsunuz. Giriş ekranına bastığımda burada modül seçiniz kısmında e-arşiv portalı seçiyorum. Daha sonrasında belge işlemleri ve kullanıcı işlemleri diye iki ekran çıkıyor karşımıza. Kullanıcı işlemlerinden buradan kullanıcı bilgilerinden eğer isterseniz bilgileriniz eksikse ya da adres değişikliği gibi bir şey yaptıysanız buradan değiştirip tekrar kaydedebiliyorsunuz. Daha sonrasında belge işlemlerinde e-arşiv portal interaktif oluştur kısmına giriyorum. Burada düzenleme tarihi otomatik olarak geliyor. Aynı günün tarihi geliyor. Burada tarihi istersem 7 gün öncesine ya da 7 gün içerisindeki tarihlerden seçebiliyorum. Ben bugüne keseceğim faturayı. Burada fatura tipi kısmında satış faturası, genel iade, tevfikat, istisna, özel matrah gibi fatura tipleri var. Buradan istediğim tipi seçiyorum. Daha sonrasında geçerli bir vergi kimlik numarası ya da TC'sini yazdığımda zaten bilgiler otomatik olarak gelecek. Dolduruyorum. Daha sonrasında burada ülke kısmını seçiyorum. Vergi dairesi kendisi otomatik olarak gelecek. Adresini yazıyorum. Burada satır ekle diyorum. Daha sonrasında çıkan ekranda buraya ürününüzün açıklamasını yazıyorsunuz. Buraya miktarını yazıyorsunuz. Daha sonrasında birim kısmında paket, ton, adet bunun gibi birimler var. İstediğimi seçiyorum. Birim fiyatına ne kadarsa tutarı onu yazıyorum. Burada iskonto oranı ve iskonto tutarı var. Eğer faturanızda iskonto uygulayacaksanız buradan da seçebilirsiniz. KDV oranı kısmına geliyorum. KDV'sini seçiyorum. Daha sonrasında burada not kısmında eğer irsaliye numarası yazmak isterseniz ya da döviz kurunu ya da farklı bir açıklama yapmak isterseniz buraya yazabilirsiniz. Sonrasında oluşturuyorum.
Oluşturduktan sonra faturanız başarıyla oluşturulmuştur diye mesaj gönderiyor. Tamam diyorum. Düzenlenen belgeler kısmına geliyorum. Daha sonrasında tarihi seçiyorum. Sorgula diyorum. Ekranıma geldi. Faturayı seçiyorum. Buradan görüntüle dediğinizde faturayı görüntüleyebilirsiniz son halini. Faturam şu anda imzasız halde.
Tamam mı? Şimdi tamam mı?
Bitti abi.
Kaydı attın mı?
Hı hı.
Faturamı imzalamak, onaylamak istediğimde GİB imza kısmına tıklıyorum.
Tamam.
Burada kayıtlı olan telefon numarasına şifre geliyor. Uyarı okudum kısmını işaretliyorum. Şifre gönder diyorum. Telefonunuza onay kodu gelecek. Bu kodu girdikten sonra onayla deyince faturam imzalanmış olacak ve onaylanacak. Faturamı eğer indirmek istiyorsam tekrar tıklayıp burada indir kısmından bastığımda bilgisayarıma ya da telefonuma indirmiş olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.